Aldılar da bir dinlecik bir yuvada kalmış gibi kaldı bizim İskilip'imiz.
İsim neydi siz teyze?
Hem de yüzde seksen oy alarak milletvekili çıktı.
Nuriye Kocasaray.
Abdurrahman Güler on beş sene yaptı milletvekilliğini. Ee, Mustafa şey Namlı on sene yaptı. Ethem Eken'i Hak Parti'den çıkarttık, on sene yaptı. M H P'den çıkarttık, Bahan çıkarttık.
Abdülhalik
O da bize bir bardak çayını dahi açmadı. Ankara'da kapısını. Bir tek vatandaşımız açmadı.
Oraya bir alkışla. Evet, doğru.
Biz bunu istiyoruz yani. Herkesten istiyorum ben bunu.
Sizin istediğiniz ne biliyor musunuz? Siz, siz vekilinize ulaşmak istiyorsunuz.
Biz artık sesimizi duyurmak
Aynen öyle.
Yani
istiyoruz.
Telefonunu açan bir vekil.
bakın, bakın,
Evet evet.
Ha.
bakın eğer bugüne kadar Fat, hani Fatma Hanım'la falan diyalogumuz oldu, başkanımla oldu.
Şunu şey kurban
Tabii.
Bugüne kadar eğer telefonumu açmadıysam, mesajlara bakmadıysam, ben size kartlarda Facebook, Twitter, WhatsApp, aklınıza gelen her kanaldan bana ulaşabilirsiniz. Tek kanal da demiyorum. Allah nasip ederse biz hani halkın dokunduğu milletvekili olacağız. Ve Allah bize diyorum ki teşkilatlarımızla birlikte çalışmayı nasip etsin.
İnşallah.
Benim de sözüm olsun.
İnşallah.
Ee, gazeteci arkadaşımız da kaydediyor. Evet, meclise girdiğimiz takdirde ben sizi orada ben bakın
İnşallah. Kim olursa olsun yani bizden gelsin.
Evet.
Hangi vatandaşımız olursa olsun biz istiyoruz artık.
ben ben inşallah ben
on iki senedir biz buradayız ve burada da olacağız artık.
ben sizi orada orada gururla karşılayayım ama siz, siz de şunu bilin.
Dönmüyoruz yani.
Hani bu adam yabancı değil. Bu adam İskilip'in evladı olarak bilirseniz sevinirim. Bunu böyle bilin. Yani ben sizin damadınız. Bahar enişteyi bilirsiniz mesela. Veli Yalçın.
Bir tane de alayım mı?
Karadere, bizim kayınvalide. Karadere, Karadere, Hafize.
Karadere biliyorum ben. Ha.
Hafize'nin damadıyım tanıyorsanız. Ben öyle söyleyeyim Çorum'da. Daha da yani beni kim tanır İskilip'ten başka? Ee, Ahmet abiler, şey, Kalyoncular.
Kalyoncu.
Hı.
Ondan sonra şey tanır.
Badinin, Badinin Hasan'ın oğlunu diyor.
Ee, gerçi o siyasi görüş farklı ama İsmet abi, İsmet Uslu çok iyi tanır. Yani bu, is, bu isim, bu isimler bizi tanırlar.
Kim olursa gelse gelsin yani. İstiyoruz artık.
Daha da benim söyleyebileceğim size, evet.
Bu taşın altına elini koymuşsun ama, elinizi koymuşsunuz ama bizim isteklerimiz gerçekten bitmez.
Bitmesin ya.
Hastanemizin bitmesini istiyoruz.
Yani istiyoruz biz.
İskilip'e e, yüksek okul istiyoruz.
Bir yuva gibi kaldı İskilip yani.
Yüksek okulumuz var. O inşallah ben ha orayı atladık o zaman.
Hiçbir yere e, ulaşmadı ki.
Ben İTÜ Üniversitesi Mezunları ve Öğrencileri Derneği'nin kurucusuyum ve başkanıyım. O konuda İskilip'le ilgili yüksekokul noktasında yapılabilir. Sadece İskilip değil, birçok ilçede bu konuyla ilgili kafamda bir takım projeler, düşünceler var. Yani yüksekokul meselesiyle ilgili olarak da yakından ilgileneceğimden hiçbir şüpheniz olmasın. Onu söyleyeyim. Bunu bir Mezunlar Derneği Başkanı sıfatımla, tabii milletvekili olursam diyeyim. Şimdi şu anda yapabileceğim bir şey yok. Yapacağım en fazla basın açıklaması yapabilirim.
Bunun dışında başka bir şey yapamam.
İskilip.
İnşallah Allah nasip ettiyse onu sana bir şekilde Rabbi Teala yaptırır yani. Yaparsın.
Amin diyorum.
Allah emine yani isterse her şey olur.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Rabbim isterse her şey olur.
Ya siz de, biz diyoruz ki siz dua edin yeter, bir dua edin yeter, Allah yolumuzu açık eder.
Tabii. Biz ediyoruz, ediyoruz.
Biz bunu bununla şey, hatta kağıtta yazdınız mı onu?
İnşallah edecek. İnşallah.
Kağıda yazdınız mı? Siz dua edin yeter, Allah yolumuzu açık eder diye.
Var var arkasında var. Var arkasında.
Evet yazmışlar, bravo.
Okudum ben var.
Bravo, bravo.
Var okudum ben arkasında.
Yani bir
Ama bugün telefon numaralarınızı dağıttınız. İyi güzel.
arayın istediğiniz zaman.
Sabah işimiz düştü.
Evet, arayın.
Geçtiniz başa. İşimiz düştü. O zaman açmayınca biz ne yapacağız?
Telefon değiştireceğiz.
Açacak, açılırsa
Açılacak.
Numarasını da
bulurum.
Ya bakın açılacak.
sorayım yani.
Açılmazsa o zaman kadın kollarısınız, kadın kolları başkanıma sorun.
Benim mi? Açtırırız.
Açarlar.
<laughs>
Eğer açmazsam onu bulun. Hani ekstra...
Fatma Hanım o kadar da sen suçlu duruma düşersin ama bak.
Ama açar, ben hocama yok, ben de söz veriyorum yani. Açtırırız.
Şimdi bakın nerede açamam?
İnşallah. Açar açar.
Ya hastayımdır, ya bir yer, ya mutlaka, mut, ya ekstrem tutup da ben...
Ama geri döner.
Bir gün ararsın açılmaz. Ertesi gün arar açmaz.
Ama öyleleri vardı hocam.
Üçüncü gün arar açmaz.
İsim neydi? İsim neydi? İsim neydi?
Biz o zaman Şerife Balaban.
Her
Söyle, bakın.
Şerife Balaban.
Ben iki bin onda yola çıktım dedim ya.
yapabileceği bir iş var.
Bir milletvekili abim dedim. Şu an Tarım Komisyonu'nun başkanı. Aynen benim size kartları dağıttığım gibi kartını verdim. Ben milletvekili falan olduğunu bilmiyorum. Dedi ki genç adam dedi, beni dedi istediğin zaman ara dedi. De, ama, ama dedi denemek için arama. Dedim ki efendim ben sizi niye denemek için arayayım? Öyle deme dedi. E, o muhabbet ilerledikten sonra anlattı bunu. Biz dedi iki bin yedi seçimlerinde dedi Tekirdağ bölgesinde çalışırken bölge koordinatörüymüş o. Vatandaşlar aynı bu şekilde kartlarımızı dağıtıyoruz. Tabii Roman vatandaşlar ağırlıklı orada biliyorsunuz. Demiş ki abi bu kartları dağıtırsınız ondan sonra da numaraları değiştirirsiniz demiş seçimler bittikten sonra. Bu beş yüz otuz ikili numaradır. doksan yedide aldığım numara halen de değişmedi. Ondan sonra bu da demiş ki sen demiş beni demiş istediğin zaman ara. Benim numaram on yıldır aynı, on yıldır aynı. Yani bundan sonra da değişmiyor. Seçim bitti diyor. Aradan diyor bir e, epey bir zaman geçti. İşte şöyle bir birkaç ay geçti. Bir gece diyor tam kafayı yastığa koydum. on iki buçuk bir suları daldım. Dalacağım o arada diyor telefonum çaldı. Efendim demiş ben İbrahim Yiğit. Abi demiş seste çakır keyif belli diyor. Alkol masasında muhtemelen diyor. Abi demiş İbrahim Yiğit'le mi görüşürüz? Buyurun benim. Abi denemek için aradık, numarasını değiştirdi mi değiştirmedi mi? Ara, denemek için de olsa ara yani. Ben ben ne diyeyim? Telefon numaram.
Denemeyi aramam yani. İşim düşmedikten sonra yani.
Ya arayı, arayın ya.
Hal hatır sormak
Bakın, bakınız ben size bir şey söyledim.
Hatırını sormayı aramam mümkün değil yani.
Milletvekili nedir? Milletvekili kimdir? Ya milletvekili partisiyle halk arasındaki köprüdür ya. Bizim görevimiz köprü vazifesi.